Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak, Serbestiyet'te Metin Karabaşoğlu tarafından kaleme alınmış, Adaletle sınanan siyaset başlıklı bir makale. Buradaki amacımız siyasetin o pragmatik dünyasıyla tek bir insan hayatının, hani o mutlak kutsallığına dayanan adalet ilkesi arasındaki çatışmayı biraz deşmek. Makale çok ama çok çarpıcı bir sözle başlıyor, Bediüzzaman Said Nursi'den. Siyaset efkarın aleminde bir şeytandır, istiaze edilmeli. Yani siyasetten Allah'a sığınılması gerektiğini söylüyor. Peki bir düşünürü siyaseti bu kadar sert bir dille bir şeytan olarak tanımlamaya iten ne olabilir? İşte şimdi bu sorunun cevabını kaynak metin üzerinden arayacağız.
Tabii burada yazarın hemen başta belirttiği bir şey var ki bu çok önemli. Bu siyasetin böyle toptan reddi değil aslında. Hani anarşist bir duruş değil. Nursi'nin hedefinde e, insanı bir araç olarak gören, bireyi bir denklemin feda edilebilir bir parçası olarak konumlandıran çok özel bir siyaset anlayışı var. Hani o hep duyduğumuz çoğunluğun iyiliği için ya da bazen seçkin bir azınlığın çıkarları için halkın tamamını gözden çıkaran zihniyet eleştiriliyor.
Peki bu ifadenin arkasındaki kişisel hikaye ne? Hadi bunu biraz açalım. Çünkü bu kadar sert bir söz, öyle masa başında üretilmiş gibi durmuyor. Yazar, bu sözün Said Nursi'nin Lemaat isimli eserinde yer aldığını ve Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından yazıldığını belirtiyor. Bu zamanlama çok manidar.
Hem de nasıl? Bu sıradan bir gözlem değil. Nursi, savaşı bizzat yaşamış biri. Milis alay komutanlığı yapmış, Bitlis'te Ruslara karşı savaşırken esir düşmüş ve Kostruma'daki esir kampından firar ederek İstanbul'a dönmüş bir isim. Yani savaşın yol açtığı o korkunç yıkıma, o dehşete birinci elden tanıklık etmiş.
Ve anladığım kadarıyla bu tanıklık ona göre tüm bu yıkımın bir numaralı sorumlusu olarak karar alıcıları yani siyaseti işaret ediyor.
Kesinlikle. Ve bu tanıklık ona göre insanın bu dünyadaki en temel sınavlarından birinin adalet olduğunu göstermiş. Özellikle de korku veya çıkar gibi duyguların insanları adaletten ne kadar kolay vazgeçirebildiğini görmüş. Bir kişiye duyulan öfke yüzünden ait olduğu tüm grubu hedef almak, bir köydeki bir suçlu yüzünden tüm köyü cezalandırmak. İşte eleştirdiği siyaset tarzı bu tür toptancı adaletsizlikleri meşrulaştıran siyaset.
İşte tam burada konu daha da ilginçleşiyor sanırım. Makale, bu adalet anlayışının temelini Kur'an'dan bir ayete dayandırıyor. Maide suresi otuz ikinci ayet.
Kim haksız yere bir insanı öldürürse, bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir insanın yaşamasına sebep olursa, bütün insanları diriltmiş gibi olur. Bu, bu gerçekten de tüm argümanın ahlaki çıpası.
Kesinlikle öyle ve yazar bunu büyük resme bağlarken diyor ki, bu ayet sadece güzel bir söz değil, bu amasız ve katıksız bir adalet ilkesi ortaya koyuyor. Bu ilkeye göre hak sayılarla veya oranlarla ölçülebilen bir şey değil, mutlak. Bir masum insanın hakkı bütün insanlığın hakkına denktir. Niteliksel olarak.
Bu şu anlama mı geliyor o zaman? Kamu yararı, milli güvenlik, milletin selameti, hangi gerekçe sunulursa sunulsun, tek bir masumun hayatı, hukuku ve hakkı başkaları tarafından feda edilemez.
Aynen öyle. Bu pazarlığa açık bir konu değil diyor ilke. Siyasetin önüne aşılmaz bir kırmızı çizgi çekiyor. Burada duracaksın diyor. Tek bir canın, velev ki bütün dünyanın selameti adına olsun, haksız yere feda edilmesine kapıyı tamamen kapatıyor.
Bu çok radikal bir duruş, özellikle günümüz siyaseti için.
Çok radikal ve siyaset için inanılmaz derecede zorlayıcı.
Makale bu ilkenin ikinci bir boyutuna, neredeyse psikolojik bir analizine de giriyor. Konu sadece o tek bir kişiyi korumakla ilgili değil, değil mi? İşin başka bir tarafı daha var.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor. İstisnalara kapı araladığımızda ne olur? Yazar, Nursi'nin insandaki zulüm damarı dediği bir kavrama dikkat çekiyor. Tek bir masuma zarar vermeyi meşrulaştıracak bir gerekçe bulduğunuz anda o gerekçeyle herkese zarar vermenin yolunu açmış olursunuz.
Yani bir domino etkisi gibi.
El barındırır. İşte Kur'an'ın bir kişiyi öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyerek koyduğu o kesin sınır, tam da bu zulüm potansiyelini en başta kesmeyi amaçlıyor. Masum hayatlara dokunmak için kimseye meşru bir gerekçe bırakmıyor.
Yazar bu soyut ilkeyi siz dinleyicilerimiz için çok somut örneklerle de açıklıyor. Mesela o gemi örneği var. İçinde yüz cani ile bir masumun bulunduğu bir geminin o tek bir masumun yaşama hakkı için batırılamayacağı ilkesi.
Evet, bu örnek ilkenin ne kadar tavizsiz olduğunu gösteriyor. Ya da şüpheyle bir cana kıyılamayacağı ve belki de en çarpıcısı, yanlışlıkla affetmenin yanlışlıkla cezalandırmaktan daha hayırlı görülmesi.
Bu aslında modern hukukun da temeli, yani masumiyet karinesi.
Hakkını çiğnemiş oluyorsunuz.
Peki tüm bunların günümüz için anlamı ne? Yazar Metin Karabaşoğlu bu felsefi ve teolojik tartışmayı alıp günümüze, yani makalenin yazıldığı iki bin yirmi yılına taşıyor.
Ve bir beklentisini dile getiriyor. Diyor ki, bu ilkelere inandığını söyleyen bir toplumda adalete karşı kıl kırk yaran bir hassasiyet olması gerekir.
Evet ve yazar tam da bu noktada bir hayal kırıklığını ima ediyor. Bu ilkelere yönelik ihlaller karşısında beklediği o güçlü eleştiri, itiraz ve direnci göremediğini belirtiyor. Hatta makalenin o bölümü "geçen hafta bekledim mesela" diye başlıyor. Bu, beklentisinin karşılanmadığının çok net bir ifadesi.
Ve bu durumu o dönemde gündemde olan iki spesifik olaya atıfta bulunarak örneklendiriyor. Neydi onlar?
Evet, e, siz dinleyicilerimiz için netleştirmek önemli. Yazar bu durumu o dönemde gündemde olan iki spesifik olaya atıfta bulunarak örneklendiriyor. Bunlar helikopterden atıldığı söylenen bir köylünün ölüm haberi
Evet, hatırlıyorum, çok tartışılmıştı.
ve diğeri de iktidar ortağı bir partinin milletvekiline şoförlük yapan kişinin aracını bir güvenlik görevlisinin üzerine sürmesi olayı. Yazar bu olayları toplumun adalet ilkesine bağlılığının birer sınavı olarak sunuyor.
Aslında bir ayna tutuyor hepimize. Yani inandığımızı söylediğimiz değerler ile yaşadığımız gerçeklik arasındaki makas bu kadar açıkken ne yapıyoruz diye soruyor.
Kesinlikle olayların kendisinden çok o olaylar karşısındaki toplumsal duruşu analiz ediyor. Beklentisi failin kimliğine, mağdurun kimliğine, olayın siyasi konumuna bakılmaksızın ilkeli bir tepkinin ortaya çıkması. Makalenin son cümlesi olan "beklemeye devam edeceğim" ifadesi de bu sınavın bitmediğini gösteriyor.
Bugün siyasetin bir şeytan olarak tanımlandığı sarsıcı bir ifadeden yola çıktık. Savaşın acı tecrübelerinden süzülüp gelen bu ifadenin Kur'an'daki mutlak bir adalet ilkesine nasıl dayandığını ve günümüzdeki toplumsal olaylarla nasıl bir ayna tuttuğunu inceledik. Kaynaktaki ana mesaj çok net. Tek bir masum bireyin hakkı ne kadar büyük olursa olsun hiçbir gerekçeyle feda edilemez.
Ve yazar makalesini beklemeye devam edeceğini söyleyerek bitiriyor. İdealle gerçeklik arasındaki o gerilimi okurun ve şimdi de sizin zihninizde çözülmeden bırakıyor. Bu da bize gösteriyor ki ilkesel duruşun pratikteki sınavı her zaman devam ediyor.
Makale siyasetin adaletle nasıl sınandığına odaklanıyor. Ama bizlere de üzerinde düşüneceğimiz bir soru bırakıyor, değil mi? Eğer tek bir masum hayat bütün insanlık kadar değerliyse, bu ilke sadece siyasi sistemlerimizi değil, başkaları hakkındaki gündelik seçimlerimizi ve yargılarımızı nasıl etkilemeli? Bizler kendi hayatlarımızda o grup ile birey arasındaki çizgiyi, hani o kırmızı çizgiyi nerede çekiyoruz?